Herkese selamlar arkadaşlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda A'dan Z'ye hatta hisse önerilerini de eklemeye çalışacağım. O yüzden biraz uzun bir video da olabilir. Tam böyle çay kahveyi alıp bir akşamı ayırmalık bir video olduğunu düşünüyorum. E, temettü nedir? Temettü emekliliği nedir? Şunları görmeye başladım. İşte ya hocam bir gün önceden e, hisseyi alsam temettüden faydalanır mıyım gibi sorular ki bu çok mantıksız. Ee, onun dışında temettü hissesi alıp iki hafta sonra bozayım mı diyenler, e neden aldın o zaman? Onun dışında mesela geçen e, Doğas temettü açıkladı. Verimi sadece yüzde iki idi bu temettünün. E, temettü açıkladı diye aldı hocam düştü diyor. E, verimi zaten yüzde iki. Verim dediğimiz şeye de değineceğim zaten. E, burada bir temettü emekliliği konusunda birazcık kafa karışıklığı var. Temettü emekliliği dediğimiz aslında bir stratejiden bahsediyoruz. Yani bazıları için uygun olabilir bu strateji, bazıları için de uygun olmaz, mantıksız olabilir. Bu tamamen kişisel bir bilgi birikim ve ayırabildiğim vakte göre, zevke göredir. Mesela bazıları ruletten para kazanmayı sever. Bazıları köşeye altın attıkça kendini rahat hisseder. Bazıları mal varlığı, araba yatırımı yapar, ev alır, arsa alır. Bunlar hep kişilik ve bilgiyle alakalıdır. Mesela bazıları arsa uzmanıdır. Adam arsa alır, satar ve borsada kazandığı paradan çok daha iyisini kazanabilir. Ee, bilgisayarımın şarjı bu arada bitiyormuş. Onu da hemen takayım. Şimdi öncelikle temettü nedirden bir girelim. A'dan Z'ye başlıyoruz dedik. Arkadaşlar temettü şirketlerin kasadaki parasını hissedarlarına satması. Yani burada pozitif olan şey şu. E, şirket kasasındaki parayı dağıtabilecek kadar kendine güveniyor. Bu güzel bir şey. Hissedarlarını ortak olarak görüyor. Bu güzel bir şey. Bunu neden yapıyor? Ee, dediğim gibi hissedarlarına örnek görüyor. Ya da yönetim kurulunun elinde birçok hisse olabilir. Mesela bu kararı veren adamın zaten e, milyon tane hissesi vardır ve o da temettü geliri alacaktır. Kendine de ek, ek gelir elde ediyordur. Şirkete bağlılığı güçlendirir. Şirket çalışanının hissesi vardır. Ona da bir maaş geliyor olabilir. Temettü şirketi, yani temettü şirketi dediğimiz şey de düzenli temettü dağıtan şirketleri biz temettü şirketi diyoruz. Bununla ilgili tanımlar var. İşte on senedir, beş senedir düzenli dağıtan. Ancak bu tanımları yıkan bir şey oldu. Korona. iki bin on dokuzda korona çıktıktan sonra bir birçok şirket öyle bir belirsizlik vardı ki e, temettü dağıtmadılar. Ben orayı istisna geçiyorum. Yani iki bin on dokuzda hatta iki bin yirmide temettü dağıtmayan şirketlere temettü şirketi değildir diyemiyoruz. Ama e, bu temettü olayında istisnalar da var. Buna da değineceğiz. E, temettü emekliliği nedir? Şimdi bu temettü emekliliğinden önce bu pasif gelir kavramını birazcık ele almak lazım. Ya da emeklilik kavramını ele almak lazım. Şimdi e, Emeklilik dediğimiz şey nereden geliyor? Bu emekli maaşı. Yani insanların belli bir süre çalışıyorlar ve belli bir süre sonra da emekli maaşı almaya çalışıyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar bunun için. Bu anahtar kelime, gerçekten hiçbir şey yapmadan emekli maaşı yatıyor. Şimdi temettü emekliliği dediğimiz şey bu emekliliği beklemeden yine sana pasif gelir e, gelmesi. Pasif gelir dediğimizde de karşımıza ne kavramı çıkıyor? İşte bakın burada da e, Google'a da yazabilirsiniz. Uyurken bile para kazanmak. Gerçekten hiçbir şey yapmadan para kazanmak ki temettü emekliliği gerçekten pasif gelirin e, olabilecek en iyi e, yöntemlerinden diyebilirim. Temettü emekliliğinde de gerçekten hiçbir şey yapmana gerek yok. Lotlarına sahip çıkarsın, temettü yatar. Ama biz neyi gördük? Korona gibi bir süreçte temettünün yatmama ihtimali de var. Ya da şirketlerde sektör bazlı mesela Ereğli, e, temettü deyince Türkiye'de ilk akla gelen şirketti. Bu sene borsaya girenler bilmiyor olabilir ya da İzdemir. Ama bakın sektör bazlı öyle sıkıntılı şeyler oldu ki Ereğli bile temettü dağıtamadı. Şimdi burada o zaman şu kavram geliyor. Biz temettü emekliliği yapacaksak öyle bir sepet kurmalıyız ki bir sektör patladığında diğer sektörden biz e, emek yani gelir elde etmeliyiz. Bu yüzden de temettü emekliliğini tek hisseden yapmanın doğru olmadığını görüyoruz. Düşünsenize varınızı, yoğunuzu, her şeyinizi, sırtınızı, hisselerinizi ayırmışız ama şirket temettü vermiyor. Bu risk var ama bu risk şöyle, sektörleri güzel dağıtırsanız bu risk minimum olur. Şimdi diyeceksiniz ki ben ev alırım. Ya ev alırken mesela ne var? Ev boş kaldığında size para gelmez. Kiracıyla uğraşırsınız. Ev boş kaldığında hatta cebinizden aidat ödersiniz. Artık bu sitelerin falan aidatlarını da biliyorsunuz. Ee, onun dışında diğer pasif gelir modelleri bu temettü kadar e, çok net değildir. Bir de e, emeklilik deyince mesela borsada temettü emekliliği hep konuşuluyor. Aslında e, normal hisselerden temettü hissesi almadan da emekli olma e, kavramı var. Türkiye biraz enflasyonist olduğu için çok konuşulamıyor ancak tanım olarak aylık harcalım, harcamalarınızın üç yüz katı gibi bir geliriniz olursa temettü hissesi olmasına da gerek yok. Ve her ay bunların yüzde dördünü bozarsanız e, uyduruyorum aylık işte bin lira harcıyorsunuz. Öyle diyelim. Sizin üç yüz bin liranız var ve her ay bu üç yüz bin liranın yüzde dördünü e, bozuyorsunuz. Bu da sizin e, otuz sene boyunca kafanız rahat bir şekilde yaşayabileceğiniz anlamına gelir. Yani temettü hissesi almasanız bile. Hocam o zaman temettü hissesi toplayalım. Ee, neden temettü hissesi toplamıyoruz? Şimdi şu da var. Temettü hisseleri, temettü veren hisselerin bunu uzun süre yapabilmeleri şirkete olan güveni de arttıran bir şey. Yani düşünsenize adam on senedir, on beş senedir temettü dağıtıyor. Ee, ve yani kasasından bir parasını hissedarlığına dağıtıyor. Yani şirketin büyüklüğüne bakın. Bazı şirketlerde bunu yapmıyor. Hocam o zaman kötü şirket. Hayır. Şirket mesela belki de büyümeyi hedefliyor olabilir. Yani kasasındaki parayla yeni fabrika açayım, yeni fabrikayla daha fazla satış yapayım, daha fazla kar edeyim, e, hissemin değeri yükselsin. O da olabilir. Yani e, ki bakınca temettü şirketleri daha büyük, görece büyük şirketler olduğu için Büyüme hisseleri temettü şirketlerinin hisselerine göre aslında daha kazançlıdır. Yani uyduruyorum, siz temettü emeklisi olmak istememenize rağmen portföyünüzün hepsini temettü hisselerinden dolduruyorsanız bu da aslında sizin e, potansiyel kazancınızı kısmanız anlamına geliyor. Yani ben buna yanlış bir sepet derim. Şirket, yani genel olarak sepetinizi işte büyüme hisseleri, küçük hisseler, büyük hisseler, temettü şirketleri diye yaymanız lazım. Bu açıdan da yaymanız lazım. Ee, hocam bir şirket hem büyüyüp hem temettü dağıtamaz mı? Tabii ki de dağıtabilir. Bazı şirketler vardır o kadar güçlüdür ki hem muhteşem yatırımlar yapar, yurt dışına açılır, ihracatını yükseltmeye çalışır, ortaklıklar yapar, e, ufak ufak şirketler açar, yan şirketler açar, şirketler satın alır. Aynı zamanda da kasasındaki parasının yüzde yirmisini, yüzde otuzunu dağıtır. Şişecam. Şişecam da ufak ufak e, temettüler verir. Ama aynı zamanda büyüme hissesidir de. Keza ben buna mesela Tüpraş'ı da birazcık e, sayabilirim. Tüpraş da yatırımlar da yapar e, ama temettüsünü de dağıtır. Şimdi neden bahsettik? Pasif gelir dediğimiz şey de gerçekten etliye sütlüye bulaşmadan kafamızı rahat bir şekilde ilerlememiz lazım. Temettü emekliliği dedik ki temettülerden gelen parayla geçinmeye çalışırsın. Temettü emekliliğinin şöyle de bir yanı vardır. Ee, ev aldığında evin bir ömrü vardır. Ee, işte başka bir pasif gelir yöntemleri sağladığında onların hepsinin bir ömrü vardır. Ama temettü hisselerinin genelde büyük güzel hisseler seçtiysen ömrü de yoktur. Yani sen emeklisindir, çocuğuna verirsin, o emeklilik oradan devam eder. Ee, öyle de bir güzelliği vardır. Ee, kolay satılabilir. Bu da senin elini güçlendiren bir şeydir. Ee, temettü hisselerinden bahsettik. Şimdi burada e, dikkat etmemiz gereken şeylerden biri de temettü verimi kavramı. Temettü verimi nedir? Temettü, verilen temettünün beş T L diyelim. Burada brüt ve net kavramı vardır. Çünkü e, burada bir masrafı vardır. E, devlet vergi alır temettülerden. Bu arada yüksek temettü gelirinde de devlet sizden vergi alır. Ama inşallah o seviyelere gelirsiniz. Yani o seviyelere geldikten sonra o vergiler size koyacak diye bir şey yok. E, temettü verimliliği beş lira veriyor temettü size. Şirketin değeri de yüz, yüz lira diyelim. yüzde beştir yani e, temettü bölü hisse değeridir. Hisse bir lotun değeridir. Temettü verimi kısmı önemlidir. Neden önemlidir? E, bu arada şu da var. Çok bilinmiyor. Bunu da biraz piyasanın içinde olanlar vardır. Bir hisse yüz liraysa beş lira temettü veriyorsa fiyatı doksan beş T L olur. O zaman diyeceksin ki hocam ben bu işten ne anladım ya? Ben zaten benim hissemin değeri düşüyor. Ama şu var, aslında şirket aynı şirket. Aynı şirket beş T L ucuzlamış oluyor. Kasasındaki paranın eksilmesi, yani o yatırım için de ayırmadığı bir para, şirket için negatif bir şey değil ki. Şöyle örnek vereyim. Bir büfe alacaksınız. Ee, uzun vadeli alacaksınız. Yani bir büfe alıp işte içinde ne bileyim tekel, kuru yemiş bir şey satacaksınız.
Bu şirketi alırken kasasında da e, bir milyon T L var kasasında. E, bu kasasındaki ha bir milyon T L olmuş ha bir buçuk milyon T L olmuş. Bunun sizin için bir önemi yok ki. Siz o büfeyi aylık geliri için alıyorsunuz. O yüzden de temettü genelde yüksek verimli ve güzel bir şirketse de uyduruyorum yüz liradan doksan iki liraya düştü diyelim. sekiz lira e, temettü verdi. O şirket o hata yapar. O yüzden de genelde güzel şirketler o temettü açığını kısa sürede kapadığı için de bir ivmelenme olur. Şirketi önce almak mı mantıklı, sonra almak mı? Fiyatına bağlı. Bir temettü şirketini önce de alabilirsiniz, sonra da alabilirsiniz. Matematiksel olarak sonra almak mantıklı gibi durur. Çünkü devletin aldığı vergiden kaçmış olursunuz. Ama o kadar ufak bir rakamdır ki zaten piyasa oynadığı için onun lafı bile olmaz. O yüzden fiyatına bağlı. Yani uyduruyorum Doğas beş nokta altı lira temettü verecekmiş. Hocam alayım mı? Fiyatına bağlı. Şirket ucuzsa al. Temettü yüksek verecek diye alma. Ama burada şu çakallığı yapabilirsiniz. Mesela Tüpraş'ın fiyatı e, sert bir şekilde düşüyor. yüz yirmi dokuz liraya geldi. Şimdi şu e, gelecek sene Tüpraş'ın temettü tahmininde bulunabilirsin. Karını tahmin edersin. Karının genel olarak bakın şuraya geldiniz. işyatırım nokta com nokta tr Tüpraş temettü sermaye artırımları geldiniz. Bakın Tüpraş'ın genel olarak kasasındaki parasının yüzde kaçını verdiğini görüyorsunuz. Bakın yüzde altmış beşini vermiş, fazlasını verdiği var, yüzde seksen doksan satar. Şimdi seneye Tüpraş yine yüzde altmışını verirse uyduruyorum on lira aşağı yukarı bir temettü verecektir. Şimdi Tüpraş'ın değeri o zaman mantık olarak gelecek sene Mart aylarında doksan lira seksen lira da tutmazlar gibi bir şey düşünebilirsin. Çünkü bu verimliliği çok yükseltir. Ee, ve bakınca burada temettü verimini de görebilirsiniz. Tüpraş gidip yüzde yirmi temettü, verimli bir temettü de vermemiştir. Şimdi e, temettü emekliliği stratejiktir dedim. E, bunu neden dedim? Ben kendim temettü emekliliği hayali kuruyor muyum? Şu an için kurmuyorum. Çünkü ben borsayı bilen biriyim. E, borsayı takip eden, zevkle takip eden biriyim. Hatta bununla ilgili içerikler de üretiyorum. Bir nevi ikinci işim gibi bir şey. Çok zevk alıyorum. Ben bir temettü hissesi, bu arada benim hiç dokunmadığım e, lotlarım vardır. Ben mesela belli bir lotla, e, Tüpraş lotum vardır. Ona dokunmam. Belli bir şişe lotum vardır. Buna dokunmam yani. O benim ya da T A V vardır. Onlara dokunmam. E, ama e, bunlara dokunmama nedenim maliyetleri. Şimdi uyduruyorum. Ben yarın Tüpraş aldım diyelim. E, ve ben mesela şey değil, bu temettü emekliliğinde şu vardır. Düzenli toplamak lazım. Ben bir şirketi düzenli toplamam. Ben ucuz şirketleri toplarım. Fiyatına geldiğinde satarım. Elimde çok güzel bir nakit olduğunda ve şirketin değeri gerçekten ucuz olan temettü hisselerini alırım. Temettü hisseleri de mesela gerçekten e, pahalıya geldiyse artık mesela uyduruyorum Tüpraş üç yüz lira oldu diyelim. Şu anın fiyatıyla üç yüz lira oldu. Ben onu satarım. Yani benim için öyle temettü gibi bir şey olmaz. Ben çünkü hangisi pahalı hangisi ucuz biliyorum, takip ederim, satarım. Ha, kırk yaşıma geldim. Artık borsaya bakmak istemiyorum. Bıktım. O zaman da bunların temettü hisseleriyle yer değiştiririm. Doğru temettü hisselerini alırım. Lönk diye almam. Kademeli şekilde temettü hisselerini toplamaya başlarım. O ara faiz varsa faize değerlendiririm. Şunu bunu yaparım. bir iki senede temettü emekliliğine giderim. Yani bence zaten borsayı düzenli takip eden insanlar temettü emekliliğidir gibi şeylerle çok uğraşmazlar. Temettü emekliliği, borsaya benim bakacak zamanım yok. Çok bir bilgim de yok. O zaman uygundur. Bunun içinde zaten şu var. B E S de çok mantıklıdır. Hem devlet katkısı olduğu için de. Ben mesela e, borsayı çok takip etmiyorum, ne yapayım diyenlere B E S'i öneriyorum. Orada arayıp sorabilirsiniz. Ben fonumu nereye yayayım, nasıl dağıtayım dersiniz. Adamlar zaten size yardımcı olur. Yani temettü emekliliği bence e, öyle çok da m, borsayla haşır neşir olmamış ama böyle düzenli de birikimi olan, özellikle genç arkadaşlara çok öneriyorum. Yani e, ya ben borsadan anlamam, ben yazılımcıyım abi, ben kariyerime bakacağım ya da ben dili, ben dünyayı gezeceğim abi. E, ben kariyerimi geliştireceğim, ben sporcuyum, sporu geliştireceğim arkadaşlara ben net bir şekilde temettü emekliliğini öneririm. Temettü emekliliğini önerirken de ne yaparım? Sektör bazlı ayırmalarını öneririm. Sektör bazlı ayırırsın, onları biriktirsin, biriktirsin, biriktirsin. iki senede bir, bir senede bir bakarsın. Aralarından böyle artık pahalı mı var, daha ucuz temettü hisseleri mi var diye artık bir danışmana sorarsın, bir uzmana sorarsın. Orada bir takas yaparsın ama dediğim gibi iki senede bir dokunursun buna. Ve bunları değiştire, değiştire, değiştire e, hiç küçümsemeyin. Özellikle birkaç sene gelen temettüleri de hisselere yatırabiliyorsanız e, o zaman gerçekten e, bugünkü beş bin liranız üç sene sonra sizin faturalarınızı ödemeye başlayabilir. Bak mesela Ayhan Kayan, e, Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Burada highlights, öne çıkanlar kısmında geçen bir tweet atmıştım. E, bakın on dört Temmuz iki bin yirmide yirmi üç otuz altı T L'den yirmi üç bin liralık, bakın on dört, iki sene önce yirmi üç bin lira yani yazmıştım buraya iki tane iPhone on üç parası. bin tane Doğas alan biri şu an arkadaşlar ne kadar parası var biliyor musunuz? iki yüz altmış bin T L'si var ve e, iki bin yirmi üç yılı boyunca yirmi üç bin T L temettü aldı. Bakın iki bin yirmi ikide de on bin T L temettü aldı. Yani arkadaşlar e, bu arkadaşımız yirmi üç bin T L'ye aldı ve artık faturalarına para ödemiyor. Net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü Doğas temettü vermeye devam edecek. Düzenli temettü veren bir şirket. Fiyatı da fena değil. Ve bu arkadaşımız arkadaşlar bin lotu onun faturalarını tamamladı. bin lotu da Tüpraşı vardır. O da başka bir şeyini tamamlar. on bin lotu şişesi vardır. O başka bir şeyini tamamlar. Ve böyle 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 belli bir süre sonra gelen paraya şaşırırsınız. Temettü hissesi her ay düzenli toplamak iyi olsa bile e, bunu birazcık borsadan anlayanlar genelde iki ayda bir, üç ayda bir ya da bir ay çok yüklenir. Kredili bile temettü toplayanlar vardır. Anlayanlar için söylüyorum, güzel fiyat. Ben mesela e, bu faizlerin çok olduğu ve enflasyon çok altında olduğu zaman da e, yani şişe şeyimi, e, kredilerimi kapamayarak aldığımı bilirim.
Ee, yabancı hisseler temettü verir. Ee, onları da kullanabilirsiniz. Dolar bazlı olur, daha güvenilir olur. Ee, ben yabancı temettü hisseleri almadım hiç. E, işte Nasdaq'tan, bir firmadan, S and P'den gidip bir temettüyü almadığım için o konuda net bir şey söylemiyorum. Ama bunu yapanlar da var. Daha güvenilirdir T L hassas olduğu için ve hassas olmaya devam edeceği için. E, temettü emekliliğinde bence maalesef deprem olayını da göz ardı etmemek lazım. İstanbul'da büyük bir deprem olduktan sonra e, bu sizin uzun vadeli düşündüğünüz şirketi ne kadar etkiler? Bunu kesinlikle hesaba katmamız lazım. Yani düşünsenize İstanbul'da çok büyük tesisi olan bir şirket ya da e, varıyor İstanbul'da olan bir şirket ne hale gelir? Bunu bir hesaba katmak lazım. E, gördük İskenderun Demir Çelik neden gol yedi? Hatay İskenderun Demir Çelik. İskenderun yani. E, ama mesela Çimsa orada yükseldi. Çünkü onlar Mersin'deydi. Artık bir deprem bölgelerine, fay hatlarına da maalesef bakmak gerekiyor. Yani temettüde hisse seçerken arkadaşlar uzun vadeli bakmamız gerekiyor. Çünkü e, ne bileyim e, plastikle uğraşan bir şirkete yatırım yapmak temettü diye mantıklı mı? E, cam mı acaba? Yenilenebilir enerji bir şirket bulursanız çok daha mantıklı mı acaba? E, ne bileyim et mesela, et bundan otuz sene sonra et yenilecek mi? Bilmiyorum ben, et, etle işi haşır neşir olan, uyduruyorum, hmm, Pınar Süt, yani bilmiyorum, çok kolay kolay belki de tercih etmem, zaten listemde olan bir şirkette ya da Bay Döner bir şeyse. Temettü hissesi seçerken bu arada kolay kolay da sektörüne rakip olabilecek şirketleri de seçmemek isterim. Onu da söyleyeyim. Yani uyduruyorum. G O. Yani bir G O olmak çok zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Benim bana da verseniz arkadaşlar yirmi milyon T L, ben de G O olabilirim belki de. Hani birazcık rakip olabilir mi? O sektöründe rakip alabilir mi? Ya da Simit Sarayı mesela. Simit Sarayı bana da verin yüz milyon T L, iki fırın kurayım Simit Sarayı. Tabii bu kadar kolay değil bu arada, küçümsemiş gibi oldum ama. Şimdi arkadaşlar e, yavaştan herhalde bahsetmediğim bir şey olmadı. Zaten sorularınız olursa Telegram kanalına ya da bu videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz. E, yirmi tane, yirmi bir tane temettü hissesi, böyle gözüme çarpan biriktirilebilecek temettü hisselerini söyledim. Bu hisseler yatırım tavsiyesi değildir. Doğru fiyatlardan alındığında size fayda sağlayabilir. Ve bu temettü hisseleri e, sitesinde önereyim. İşte bu size düzenli olarak ne sıklıkla temettü vermiş şirketler şudur budur. Bunları size söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar e, temettü hisselerini hızlı hızlı söyleyeyim. Tüpraş Yılların şirketidir. Şu an fiyatları dalgalansa da e, gönül rahatlığıyla enflasyona karşı savaşabilecek bir şirkettir. Hocam petrol ya petrol bitiyor falan. Tüpraşı petrol diye kısıtlamak büyük yanlıştır, onu söyleyeyim. Koca oğlan yılların şirketidir. Ne krizler görmüştür ve sadece petrol değildir yani. Mesela jet yakıtı deyince de işler değişir o zaman. Yani e, havayolu ulaşımının gelişimini düşünürsek. Tofaş arkadaşlar. Tofaş, Froto, Doğas. Güzel temettü şirketleridir. Güzel fiyatlardan almak lazım. Bazen pahalıya geçerler. Dikkat etmek lazım. Enerjisi arkadaşlar benim e, dokunmayacağım notlar belli, e, hani demiştim ya size dokunmayacağım notlar hmm, böyle ayırıyorum diye. Benim Enerjisa dokunmayacağım notlar kısmında biriktirmeye çalıştığım bir şirkettir. Çünkü ben elli T L'nin altında Enerjisa'yı arkadaşlar ucuz buluyorum. Hatta bugün kaç kapamış? Ben elli T L'nin altındaki Enerjisa'yı ucuz buluyorum. Seneye dört T L gibi bir temettü dağıtabileceğini düşünüyorum. Bu düşen piyasada arkadaşlar böyle hani kırk beş kırk altı olursa Enerjisalarımı koyarım ve temettüye ayırırım. Onu söyleyeyim. Natürel Gaz üç senedir temettü veriyor. Ucuz bir şirket olduğu için bunu koydum. Bir bakabilirsiniz. üç senedir temettü veren bir şirket. Bankalar arkadaşlar güzel temettü verirler. Akbank, Yapı Kredi bunlar iki bin on dokuz iki bin yirmide vermedi. Yapı Kredi iki bin on altı ile iki bin yirmi arası vermedi. Akbank'ı biraz şey yapabilirim. Yapı Kredi direkt temettü şirketi diyemiyorum. Ama bankaları da portföyünüze ekleyebilirsiniz. Olur da Türkiye düzelirse, ki zor. Hani Türkiye'den umudum artık çok yok ama Türkiye düzelirse ve bankalara para gelirse hem temettü olayı da çok iyi olur. Bankalar da daha fazla para kazanır. Çelebi e, havacılık şirketi ucuz yakalanırsa e, güzel temettü veren bir şirkettir. Koronada bile verdi ama ucuz yakalamak lazım. Pınar Süt düzenli e, verir ama ben tercih etmem, sepetime koymam ama Pınar Süt de düzenli verir. Ereğli ile İsdemir vermediler arkadaşlar bu şirketler ve buradaki sıkıntılar devam ediyor. Bu ayrı bir videonun konusudur bu arada. Hani e, Ereğli konusunu ayrıca, İsdemir konusunu ayrıca işlemek lazım. Ama Ereğli zamanında temettüleriyle birçok insanı temettü emeklisi de yapmıştır. Bu sene vermemesine rağmen gün gelecek. Belki iki bin yirmi üçü de işte iki bin yirmi dördün de es geçebilirler, bilmiyorum. Ama şunu söylüyorum bu videoda, Ereğli öyle uzun süre bu fiyatlarda da kalmaz. Şu an otuz sekiz liraymış Ereğli. Ee, işte bir buçuk dolardan düştü, bir nokta üç dolara mı ne geldi şu an. Ee, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte bu videoya baktığınızda Ereğli'yi biz başka fiyatlarda göreceğiz. Ama hani henüz erken, Ereğli'm yok, onu söyleyeyim. Güzel fiyattan alınırsa Türk Traktör, yani sektör olarak da güzel, iyi bir şirket. Anadolu Hayat yine güzel fiyattan alınırsa sigortacılık sektörünün karı da muhteşem artıyor.
İyi fiyattan yakalanırsa Vesbe, beyaz eşya dayanıklı üretim. O da bir sektör, hani sektör ayırmaktan bahsettik ya, Vesbe'yi de bir düşünebilirsiniz. Ee, hocam gıda dediniz. Anadolu Efes güzel temettü verir. Ee, güzel fiyattan yakalanırsa her zaman düzenli temettü verecek bir şirkettir. Benim dedim ya size Enerjisa'yı dokunmayacak olarak tutmaya çalışıyorum. Bir şirketimde Çimsa. Elimde Çimsa yok. Ben Çimsa'yı da tweet atmıştım. Analizimi ön, öne çıkanlara ekledim mi diye bir bakayım. Pardon, bu benim şeyim. Twitter'dan takip etmenizi öneririm arkadaşlar. Çimsa analizim var mı yakın zamanda diye bir bakıyorum. Bakın e, Enerjisa'yı da açıklamışım. Çimsa ile ilgili e, ya hatırlıyorum analizimi de şöyle otuz bir otuz iki liralara düşecek gibiydi. Çimsa'nın bu fiyatlarının da da TradingView'e bakayım. TradingView üyeliğimi de e, aktif etmedim hala. Yani Çimsa'da benim şöyle olmuştu bu arada. Çimsa benim zaten dokunmayacağım e, hisse klasmanındaydı. Beni Twitter'dan takip edenler çok da teşekkür aldım o konuda. Ben Çimsa'yı sattım demiştim. Dokunmam, hani dokunmamayı düşünüyorum demiştim. Hani videonun başına dedim bir temettü hissesi pahalı olursa satarım diye. Ben Çimsa'yı bölünme haberinden hemen önce, e, bölünmeden hemen önce satmıştım. Çok da iyi fiyattan sattım. Muhteşem bir trade karı oldu benim için. Ama Çimsa'nın otuz liralara falan, hatta buralardan kademeli alım bile olabilir. Endeks iyi durumda olmadığı için. Ya otuz liralardan dokunmayacağım şekilde de alırım. Düştükçe de sevinirim. Onu da söyleyeyim. Mesela Enerjisa için de geçerli. Enerjisa'da da şu an zarardayım. Düştükçe seviniyorum çünkü toplayacağım. Holdingler arkadaşlar. E, Sahol, Sabancı Holding, Koç Holding ve Tekfen. Bunları da sektör ayırmak için e, düzenli temettü verirler. Ucuzdan yakalanırsa memnun ederler. Şişe camı kesinlikle belki de şu an temettü verimliliği düşüktür. Ancak on sene sonra belki de çok güzel temettü verecek. Bu şirketlere e, sonra da şişe camı bırakmış oldum. Kesinlikle takibi alırsanız, biriktirirseniz, e, güzel fiyatlardan biriktirirseniz ve zaten şu an bu videoyu izleyen herkes zaten çalışıyor. E, birazcık da tasarruf, yani bu temettü emekliliğinde anahtar olan şey tasarruftur. Bugünkü e, ayıracağınız bir yirmi bin liradan, e, yirmi bin lira yani e, telefon parası, yirmi bin lirayı tasarruf edip bir güzel temettü hissesini güzel yerden alırsanız arkadaşlar ve oradan gelen temettülerle tekrar temettü hissesi alırsanız, inanın bana o yirmi bin lira belki de sizi iki üç ay önce emekli eder. Başka bir yirmi bin lira iki üç ay önce emekli eder. Başka bir elli bin lira iki üç ay önce emekli eder. Tasarruflar birikince siz kırk beşinde değil de ellisinde değil de bir bakmışsınız işte ellisinde emekli olabilecek adam kırk üçünde emekli olmuş. Yani bunu mantığı böyle, gereksiz harcamalarımızı hop buraya atıyoruz. Bakın ben e, Oppo telefon kullanıyorum. iki senedir, üç sene önce mi almıştım bu arkadaşımı bilmiyorum. üç sene önce almıştım. Yani e, Şunu da söyleyeyim. Tabii ki de pahalı harcamalarım da var. Yani bu saatte pahalı bir saat. Ama bu benim şeyim, eğlencem, benim için önemli. Yani bu spor bir saat. Herhalde şu an yirmi üç bin yirmi dört bindir. Tabii ki de ben buna o kadar para vermedim. Gittim e, yurt dışından aldım ama yine de altı yüz dolar mı öyle bir şey, yedi yüz dolar mı ne öyle bir paraya aldığım bir saat. Ama ben bunu kullanıyorum. Ben koşu sporuyla uğraşıyorum. Hatta Instagram'da Ayhan Kayan yazarsanız takip edebilirsiniz. Koşuyla ilgiliyseniz. Bir koşu grubunda da görev alıyorum. Bu benim için önemli abi. Ben e, nabzımı ölçüyorum. Bununla performansımı ölçüyorum. Dayanıklılık, nefes, adım boyum şudur. Bu benim için önemli. Ben buna para veririm. Ama abi ben iPhone on beşe gidip kırk elli bin, yüz bin lira vermem. Ben öyle bir şey kullanmıyorum. Bu arkadaş benim işimi görüyor. İnanın bana e, eksiklik ne hissediyorsun? Bazen evet ön kamerası kötü çekiyor ama ben ön kamerayı ne yapayım? Ben Instagram'da influencer değilim ki. Ben YouTube'da içerik üretiyorum. Ha, bir gün işi gücü bırakırsam, e, yaparsam tabii ki de çekerim. Ya tasarruf temettü emekliliğinin ya da herhangi bir emekliliğin çok önemli bir adımıdır. Mantık bu. Ben üç sene önce iPhone alsaydım belki de iPhone'um şu an eskimiş olacaktı. Versiyonla uğraşacaktım. Ama ben hayatımda iPhone kullanmadım. Ee, bu telefonu alarak da belki de emekliliğimi e, ki temettü hisselerine kaçsam temettü emekliliği olacak değil de yani temettü emekliliğini de yaralayan bir kardeşiniz olarak konuşuyorum. Yani çok hızlı bir şekilde borsadaki yükseliş, beni Twitter'dan takip edenler de bilirler. Yani eli kulağında temettü emekliliğine de neredeyse gelmiş biri olarak konuşuyorum. Buna rağmen gereksiz harcama da yapmayın. Hani e, hatta bakın bir tweetim daha vardı. Onu da size göstereceğim. Şöyle göstereyim. Zaten otuz dakikaya doğru geldik. Pardon, böyle aratılmaz ki bu. Yani biraz mantığı oturtabilmeniz için söylüyorum. Bakın bunu da demiştim. Bu tweetim de önemli. Borsadan zengin olunur mu? Olunur. Ama herkesin hisse almak için birbirini ezdiği zamanda hisse alırsan zengin olamazsın. Bak bunu da söyleyeyim. Milletin elinin hisse almaya gitmediği zaman hisse alırsan zengin olursun. Seçim öncesi kimse hisse almıyordu. Hacimler saçmalıktı. Şu anda insanlar da satmak için çabalıyor. Mesela bugün alınabilirdi. Bugün bu az önce saydığım hisseleri bugün alanlar e, ben sana söyleyeyim, sabır, sabır ederlerse sıkıntı yaşamayacaklardır. Ama daha da büyük bir korku arıyorum ben. Onu da söyleyeyim. Bir paket sigara elli beş T L'ymiş. Bir adet hisse de elli beş T L demişim şişe için. E, genç adam üç bira içeceksin, iki bira iç, şişe al. E, beş paket değil üç paket e, sigara iç, şişe al demişim. Halka arz gelirleri, halka arzlardan gelenleri temettülere ayırabilirsiniz. Benim e, iki bin yirmi birde beş bin T L'lik hesap aldım babamdan. Gelenlerle de hisse aldım. Halka arza girdim, hisse aldım. Adamın hesabını yönetiyorum. yüz bin T L'ye geçti hesap. Şu an düşmüştür bu arada yüz bin T L'den.
Yalan olmasın, doksan bin T L'ye falan düşmemiştir gerçi o kadar da. Bakın beş bin T L ile şişe ne zaman, nereden alınır? kırk beşten alınır, elliden alınır, elli beşten alınır, altmıştan alınır. Yani her yerden alınır. Ee, burada e, temettü emekliliğinin mantığını oturtursanız, e, lönk diye girmemeniz gerektiğini biliyorsanız fiyat düştüğünde de sevinirsiniz. Onu da söyleyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Muhakkak bahsetmediğim eksik şeyler vardır. Ee, bu yüzden kusura bakmayın çünkü bir not falan yapmadım. Sadece hisseleri yazarak e, yani aklımdaki hisseleri araştırdım, baktım temettü veriyorlar mı falan. Onun dışında da doğaçlama gittim. O yüzden de kusura bakmayın. E, eksik kaçırdığım ya da yanlış söylediğim bir şey olduysa videoyu beğenmeyi e, unutmayın. Yorumlarınız olur, kendi temettü hisseleriniz olur. Onları da yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakınız. Esenle kalınız. Bol kazançlar. Öncesinde bol sağlık diliyorum herkese.